Sevgili kardeşlerim, bu dersimizde tevessül bahsini işleyeceğiz. Tevessül, vesile kılmak demektir. Yani Allah'ın affına, yardımına veya başka bir isteğe nail olabilmek için kişinin kendi ile Allah arasına salih bir kulu koymasıdır. Yine hürmetine istemek ve falan kulunun hürmetine demek de bir tevessüldür. Tevessül ehli sünnet itikadında caizdir, vacip değildir. Yani kişi dilerse tevessül eder, dilerse tevessül etmeksizin doğrudan Allah'tan ister. Tevessül ehli sünnet itikadında caiz iken bir kısım ehli sünnet muhalifleri tevessülü inkar etmekte ve tevessül edeni şirke düşmekle itham etmektedirler. Yani onlara göre bütün ehli sünnet mensupları avamından müçtehitlerine kadar hepsi şirke düşmüştür. Yani müşriktir. Şimdi ilk önce tevessülü şirk kabul eden ve ehli sünnetin dairesinden çıkan bu kişileri tanıyalım ve tevessül hakkındaki sözlerini işitelim.
Mustafa İslamoğlu diyor ki, İnsanın kişiyle arasına aracılar koymamasıdır ihlas. Peygamberi bile mi? Peygamberi de. Allah'a tövbe için kulu araya sokmak tam da Hristiyanlaşmaktır. Abdülaziz Bayındır da şöyle diyor. İnsanları Allah'la kendi arana koymak şirk ve en büyük günahtır. Mehmet Okuyan şöyle diyor. Sadece Allah'tan istemek kaydıyla araya birini koyarak değil, buna şirk diyor Kur'an. İster melekleri koy, ister peygamberleri koy, ister Ebu Eyyub el-Ensari'yi koy. Koyamazsın araya. Efendim bu Allah katında makbuldür, daha yakındır. Allah'la aramda bir aracı olsun, işte bu şirktir. Bayraktar Bayraklı da şöyle diyor. Adam bakıyorsun gidiyor türbeye tapıyor, vesile diyor. Böyle anlıyorlar vesileyi. Vesile aracı koymakmış efendim. Allah'la kendi arasına vesile koyuyor, vesilenin yol olduğunu bilmiyor. Vesile aracı demekmiş, öyle anlatıyorlar. Halka öyle anlatıyorlar.
İşte bu kişiler tevessülü şirk kabul etmektedirler. Şu noktaya dikkat çekmek istiyoruz. Bizlerin hiç kimsenin şahsıyla bir mücadelesi yoktur. Bizim mücadelemiz fikirlerledir. Ancak fikir sahipleri de ifşa ediyoruz ki bizi seyredenler şunu anlasın. Kur'an bir vadide, bunlar ise başka bir vadidedir. Bunların Kur'an'ı anlamada hiçbir nasipleri yoktur. Bu anlaşılırsa onların peşinden koşanlar da belki ehli sünnet çizgisine gelir ve büyük bir zarardan kurtulurlar. Bizler kişilerle uğraşmıyoruz. Çünkü önemli olan kişileri değil, fikirleri çürütmektir. Biraz önce sözlerini işittiğiniz kişiler yakın bir zamanda ölecek ve onların yerine başkaları geçecektir. Hatta bu fikirler onlara ait de değildir. Onların imamı İbn Teymiye'dir. O halde bizlerin yapması gereken şey doğruyu delilleriyle öğretmektir. Doğruyu öğrendiğinizde batılı kim satmaya çalışırsa çalışsın onu hemen tanır ve ona asla itibar etmezsiniz. Bizler şu hadis-i şerifin işaret ettiği zamanda yaşıyoruz. Muaz bin Cebel Hazretlerinin naklettiği bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Seyeti ala ümmeti zaman, ümmetimin üzerine bir zaman gelecek. La yebga minel Kur'ani illesmu. Kur'an'ın sadece ismi kalacak. Ve la minel İslami illa resmu. İslam'ın da sadece resmi kalacak. Mesaciduhum amira. Onların mescitleri mamurdur. Yani süslü, nakışlı ve güzeldir. Harabun minel huda. Lakin hidayetten haraptır. Yani içinde ilim, hidayet, feyiz ve bereket yoktur. Fukahâ'u zâlike zaman. Bu zamanın alimleri şarru fukahain tahte zillis sema. Semanın gölgesi altında yaşamış en şerli alimlerdir. Minhum haracetil fitne. Fitne onlardan çıkar ve ileyhim ta'ud ve onlara döner.
İşte biz böyle bir asırda yaşıyoruz. En şerli alimlerin yaşadığı asırda. Fitne onlardan çıkıyor. Onların fitnesinden kurtulmanın tek çaresi meseleleri delilleriyle bilmektir. İmanımızı taklitten kurtarıp tahkike çıkarmaktır. Bunu yaptığınızda onların şerrinden muhafaza olursunuz. Onlar ordu olup toplansa size zarar veremez. Sizler bu eserde Allah'ın izniyle tevessülün caiz olduğuna dair taklidi olan bilginizi delillerle kuvvetlendirip tahkike çıkaracaksınız. Tevessüle ait bu video eserimiz yirmi iki bölümden oluşmaktadır. İlk önce tevessülün caiz olduğuna dair altı ayet-i kerimenin tahlili yapılacaktır. Sonra altı hadis-i şerif ve beş sahabe uygulaması beyan edilecektir. Daha sonra bir videoda icma, yani İslam alimlerinin ittifakı gösterilecektir. En son dört videoda da tevessülü inkar edenlerin sözlerine cevap verilecektir. Bizler bu derste tevessülün caiz olduğunu hiçbir kör nokta kalmaksızın kat'i bir şekilde inşallah ispat edeceğiz. Amacımız ehli sünnet itikadını bozmaya çalışan kişilerin şerlerinden ümmeti Muhammed'i muhafaza etmektir. Başka hiçbir gayemiz yoktur. İnayet ve tevfik Allah'tandır. Sözü daha fazla uzatmayalım ve şimdi tevessülün caiz olduğuna dair Kur'an'dan birinci delilimize geçelim.